Selam arkadaşlar, berkay berksun Kripto kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'ın desteklediği bir oyundan bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız, Binance'ın desteklediği ve NFT'lerini sattığı, hatta coin'ini de burada gösterdiği bir oyundan bahsedeceğim. Yakında coin'i de listelenirse hiç şaşırmam. Oyun arkadaşlar 2 gün önce çıktı ve bomba gibi geliyor. Coin'i daha önce çıktı ama oyun 2 gün önce çıktı ve oyunda da NFT'lerimi aldım. Ekranda gördüğünüz gibi NFT'lerim de hazır. Size bilgi vermekten hiç çekinmiyorum. Saniyesinde ben dün gece, yani bu gece başladım aslında. Daha size oynadığım gün, oyuna başladığım gün videosunu çekiyorum. Birkaç eksiğim varsa da affedin çünkü ben size oyunu kendi çapımda öğreniyorum. Kazancını buluyorum. Size yapıştırıyorum arkadaşlar. Öncelikle oyunumuza baştan başlayalım. Oyunumuz Binance Smart Chain ağında oynanıyor. Ve Warena yazıyoruz. Hemen kendi sitesine gireyim öncelikle. Sizin ilk başta girince göreceğiniz siteye gireyim. Arkadaşlar girince göreceğiniz site bu. Zaten aşağıda koyarım. İki tane coin'imiz var arkadaşlar. Rena Coin. Rena Coin sizin oyunda NFT alabilmek için kullanacağınız coin. Rena Coin'imiz oyunda NFT alabilecek için kullanacağınız coin. Ve bir tane daha coin'imiz var. Hemen onu da açıp size. Bu da arkadaşlar Ware Coin, oyunda kazanacağımız coin arkadaşlar. Oyunda kazandığımız coin. Ve ben bir günde şu ana kadar 1000 tane kazandım ve daha 9 enerjim var. 9 enerjide de yaklaşık 300 tane kazansam en kötü ihtimalle. Yani günde 1300 tane kazanıyorum ve 1300 tanesinin ne kadar olduğunu görünce çok şaşıracaksınız. 1300 tane Ware Coin arkadaşlar 23 dolar. Günde 23 dolar kazanıyorum ve ben bu oyuna 120 dolar yatırdım. Yani 6 günde bir amortisi var. Böyle devam ederse, coin bu hızda giderse çok fena bir amortisi var. Fena bir projeyle karşınızdayım. 6 gün amorti diyor. Yani böyle bir şey olabilir mi bilmiyorum. İnşallah 6 gün amorti olur ama şöyle bir sıkıntımız var. Bunu da dipnot olarak ekleyeyim arkadaşlar. Ayın 15'inde tokeni satabileceğiz. Ayın 15'inde tokeni satabileceğiz. Yani 15'ine kadar tokeni satamayacağız arkadaşlar. Tokeni al sat yapabiliyorsunuz. Satanlar nasıl satıyor derseniz tokeni alıp satabiliyorsunuz ama oyunda kazandığınızı 15'ine kadar satamayacaksınız. Bunu da söyleyeyim, yani ayın 15'inde olacağı için daha şimdiden 8 gün buradan 15 gün orada desek yaklaşık bizim 23 günümüz var arkadaşlar. 23 günde kastığımız, yani her gün 1000 kassam bile burada 23 bin eder arkadaşlar. Yani dolar bazında 420 dolar yapıyor inşallah. Hani böyle kasmaya devam ederiz. Tabii ki de kasmamız belli bir süre sonra yavaşlayacaktır ama şu an ROI'si 6 gün olarak gözüküyor. Ama tekrardan söyleyeyim, yanlışım varsa düzeltirsiniz. Çünkü oyunu daha bir gündür oynuyorum. Size hemen iletmek istediğim için videoyu çekiyorum. Bazıları 10-15 gün oynayıp oyunu inceleyip videosunu çekiyor ama ben sizde düpedüz net olarak bam güm giriyorum. Şu an ROI'si 6 gün gözüküyor. Belki 10 güne uzar, belki 11 güne uzar, bilemem ilerleyen günlerde ne olur. Ama şu anlık benim gördüğüm 6 gün gibi gözüküyor. O da Yaklaşık işte 6 günde ROI demek, 15'inde para tokenimizi satabileceğiz. Kilitler açılacak. Ayın 15'inde. Şimdi oyuna nasıl giriyoruz abi? Bam gibi oyuna girmeyi öğrettim. Arkadaşlar, play'e basacaksınız. Burada play'e bastığınızda play now deyip MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. Okey, burada sıkıntı yok. Buradan ise box almanız lazım abi. Warena box almanız lazım. Warena box'ı alacağınız token Vera. Ve oyunda 3 tane karakter almanızı öneriyorum. Neden 3 tane derseniz oyunun birazdan oynanışını yaptığımda göreceksiniz 3 tane karakterin ne kadar yararlı olduğunu. Bir karakterle, iki karakterle bölüm geçemezsiniz. Ve 3 tane karakter en ucuz kutuda alırsanız tanesi 60 Vera. Yani 60 Vera dediğimiz şey ne kadar? Hemen bakayım, size göstereyim. Şimdi orada 30 Vera yazıyor diyor Rena diyeceksiniz. 30 Rena diyeceksiniz. Tanesi 37 dolar, yani 120 dolardan da az bir fiyatı var aslında şu an. Düşmüş çünkü Rena biraz. Bu sizin için iyi bir haber. Giriş için, girecekler için. Bu arada videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Onu da dipnot olarak ekleyeyim size. Evet arkadaşlar, buradan Rena kutu alacağız. Warena Box'a girdiğimizde bir Rena ile kutu alacağımız zaman Light Box alacağız. Light Box'ın tanesi 30 Rena artı 30 Rena alıyor. Yani 3 tane Light Box alırsak 60'tan 180 Rena'ya 3 tane Light Box almış oluyoruz ve 3 karakter alma nedenimiz de oyunda 3 karakterle oynanması. Yani buradan 180'e, yani 120 dolara girmiş oluyorsunuz. Günde yaklaşık 20 dolar kazanırsanız çok rahat bir şekilde paranızı çıkarmış oluyorsunuz. Tabii ki de bu ne olursa token böyle devam ederse, token bundan azalır veya artarsa oyun tokeni ona göre değişebilir. 15'inde satabileceksiniz. Vera token kazanıyorsunuz oyunda. Rena değil bakın. Vera token kazanıyorsunuz. 15'inde satabileceksiniz. 15'inde kilitler açılıyor. Ve aynı zamanda oyunun ayın 9'unda NFT'lerimizi, elimizdeki NFT'leri de satabileceğiz. Bunu da unutmayın. Neden 3 karakter demiştim, onu da anlatayım. Bu arada bu kutuyla Premium'un şansını, olayını sonu söyleyeyim. Burada da Premium'umuz var. Bu da 120 Rena'm yok. Bu da 90 Rena galiba. Bakayım. Evet, bu da 90 Rena'ya alınıyor. Bunun farkı arkadaşlar, Premium'da %30 ihtimal rare, %70 common, Lightbox'ta %10 common, %90 rare ihtimali var. Pardon, tam tersi. %90 common, %10 rare ihtimali var. Yani bunda bir tek rare çıkma ihtimali fazla ama rare çıkmazsa zarardasınız. Rare çıkarsa kârdasınız. Ona göre kendi kombininizi kendiniz yapın. Şimdi Warena oyunun nasıl oynanıyor ona gelelim arkadaşlar. 3 tane karakterimiz var. Gelen canavarlara ateş ediyorlar. Ve ateş ettikçe oyunlarda mesela diyor ki bu adventure yapınca bunları kazanacaksınız diyor. Bunlar ne? Coin. Mesela bu map'i ben geçince 70 coin kazanacağım. Level atlatma itemi kazanacağım. Level atlatma itemi kazanacağım. Bir de oyun itemi kazanacağım. Hemen oynanışa bir geçelim. Onu da bir göstereyim size hızlı bir şekilde. Oynanışımızı yapıyoruz arkadaşlar. 3 char ateş ediyor bizim.
Ve skill'lerimiz var, onları atıyorsunuz. Ben biraz ileriki level'lara geldiğim için zor. Bak ateş ediyor, hızlandırdım biraz. Gelen canavarları kesiyor. Yani bir çarınız olursa burada gelen canavarları kesmesi gerçekten zor olabilir. Skill atmayacağım. Skill atmayacağım. Canım iniyor bakın. Gördüğünüz gibi canım var. Skill'lerim var. Skill'leri böyle zorlanacağım zaman şöyle bırakıp hemen slotları temizlemek için kullanabiliyorum. Tabii skill'ler de bir mana istediği için, mana istediği için o yüzden sıkıntı oluyor. Çok skill atmanızı önermiyorum o yüzden. Tam damage yiyeceğiniz zaman atın. Tamam, burada sıkıntı yok. Bunları hemen bir temizleyelim mesela. Bakın çok geldiler. Öyle canımız inmesin fazla. Bir de bosslar var. Onlardan da ödül alıyorsunuz. Böyle canavarları keserek oynanılan bir oyun. Siz bir şey yapmıyorsunuz aslında ama skill'leri siz kullanıyorsunuz ve oyunda bu maçı kazandık. Mesela 70 coin'imizi alacağız. Kazanırsak umarım, ölmezsek ölmeyiz. Daha hiç ölmedim oyunda. Neden ölmedim? Çünkü karakterlerimi düzgün level atlattım. Size karakter level atlatmayı da öğreteceğim. Onları da göstereceğim. Oyunla ilgili her detaya hakim miyim? Her detaya hakim olmayabilirim ama oyunda çok güzel ilerleyen projeler var ve özellikle kutusu yani NFT'si Binance'da satıldı. Daha ne kadar güven verebilir bir oyun projesi bilmiyorum. Ve coin'ini de Binance'da görebiliyorsunuz. Daha listelenmedi tabi. Ama ileride listelenirse de çok acayip şeyler olabilir diye ben şimdiden videosunu çekiyorum. Olursa da acayip şeyler, bir teşekkürünüzü alırım diyebilirim. Bu oyunla ilgili bu arada şöyle bir şey de yapacağız. Discord'da da sorularınızı cevaplayacağım. Discord sunucumu biliyorsunuzdur artık. Oraya da gelebilirsiniz. Sorunuz olursa sorarsınız. Oyun oynadık. 70 coin aldık. Bakın 1077. Bir de şöyle bir olay var. Günlük 9 enerji de alabiliyorsunuz ucuz bir Vera. Onu da söyleyeyim. Şimdi oyuna devam edeceğiz. Oynamaya devam. Oyunda böyle oynuyorsunuz. Yani gidip gelen slotları kesiyorsunuz. Tabii ki de zorlaşıyor ileride. Keşke char'lara level atlatsaydım bu arada. Belki geçemem bile bölümü. Char'lara level atlatmazsam bayağı zorlaşıyor olay. Ben 2x'te oynuyorum. 1x çok yavaş. Gerçekten yoruyor gözümü 1x yani yavaştı. Hemen kestik, güzel. Ve char'larınız mesela rare olursa, rare bir char gelseydi çok daha fazla vuracaktınız. Onu söyleyeyim. Ya benimki ya common, 3 tane common çıktı bana. Bir de insan ve robot karakterler var. Bunların da özellikleri var. Karakterlerin özelliklerini daha sonra göstereceğim ama oyun basit. Gördüğünüz üzere kendi gelen canavarları kesiyor. Oyunda zor hiçbir şey yok. Bir tane daha skill atalım. Son skill'de son ana saklarız. Daha 15 yaratık kalmış zaten. Son ana da son skill'i indirdik mi tamamdır. Şimdi son skill kaldı mesela. Şunu da indirelim bir daha. Tamam. 3 skill de bu arada aynı özellikte. Niyeyse bilmiyorum. Hani onları da değiştirecekler. Daha yeni map'ler, yeni skill'ler de gelecekmiş oyuna. Daha oyun yeni yeni başlıyor. Daha ya dediğim gibi dün çıktı oyun. Yani çıkış hızına göre bence gayet güzel bir hype yakalayacağını düşündüğüm için çekiyorum size. Hemen şöyle tak tak bunu da geçtik bu bölümü de.
Evet, niye yüklenmedi? Yükleniyor diyor. Yüklenir şimdi. Evet, yüklendi. Bastık continue. Şimdi arkadaşlar burada da takımımıza giriyoruz. Bakın team'e basıyoruz. Ben kameradan gözükmüyor ama burada team var. Gözüküyormuş pardon. Şurada sol altta item var. İtemde itemlerimiz gözüküyor. Shop'ta shop'u açıyor. Şu anlık bir şey yok. O yüzden göstermeme gerek yok. Burada team var. Team'de arkadaşlar char'larımızı update edebiliyoruz. Şimdi benim bu char 5 level. Bunu da 5 yapmak istiyorum. Mesela bundan kullanacağım. 25 tane bundan var. 25 tane bundan kullanırsam bu arada level atlamayabilir. Bakın 5 W'ye yükseltiyorum. 5 W'ye yükseltiyorum. Buraya kadar yükselttim. Bununla da level'ı tamamlayacağım. Hemen tık tık, bu daha fazla. Hemen bununla da level'ı tamamladık. Gördüğünüz gibi char'da level 5 oldu. Bu char'ı level atlatabiliyor muyuz? Bakalım. Atlamıyor bununla. O yüzden kullanmaya gerek yok. Bir de şöyle arkadaşlar. Adventure var, bir de Challenge modu var. Challenge modunda da onun da başından başlıyorsun. Daha kolay yaratıklarla başlıyorsun. Orada da char'larınızı challenge modunda level atlatabiliyorsunuz. Ama Adventure'da gidebildiğiniz yere kadar gitmeniz önemli bence. Burada da görevler yapınca sana ödüller veriyor. O görevleri de görebiliyorsunuz. Daha main quest ve event quest'leri de gelmedi bile oyunun. Bir adventure daha girelim, sonra eksiklerimizi de anlatalım. Varsa eksiğimiz onları da. Bir adventure daha göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi yine biraz güçlendirdim benim char'ı. Daha da fazla vurmaya başladı robotumuz. Vur oğlum. Vur oğlum şuna. Tamam, kesin. Yani rare çıkartanlar çok daha hızlı diğer bölümlere ulaşabilecektir. Yani ben 3 common olduğum için biraz zorlanacağım gibi geliyor. Ama yapacak bir şey yok tabi. 3 common çıktı kutulardan. <laughs> Yani rare çıkma ihtimali benim aldığım kutulardan %10'du. Neden ucuz kutulardan aldım? Amorti süremi uzatmak istemedim. 3 common çıksa kötü olurdu. Ben direkt amortimi edip kârda belki sonradan kutu açarım diye düşündüm. Şunları hemen keselim yoksa yandık. Güzel güzel kestik bunları galiba. Güzel oldu. Güzel. Son 15 yaratık kaldı. Onlar da gelecek. Boss geliyor. Allah, boss bu ne ya? Abi abi tamam. Pardon ya, senin çocukları kesek boss map'iymiş bu. Evet, şu an belki de sıçtığımızın resmi olabilir. Çünkü hepsi saldırıyor. Öldük galiba. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Boss map olduğunu bilmiyordum. Öldük. Ölünce ne kazandık? Sadece kill var. Stage 20'de öldük ve Stage 20'den devam edeceğiz. Bakalım ölünce ne oluyormuş merak ettim. Bir daha aynı bölümü oynayacağım. Baştan mı oynayacağım merak ettim şu an. Bakalım. Aa, baştan oynuyoruz bölümü. Ha, bu bölümü geçene kadar char'ları güçlendiriyoruz o zaman. Evet, anladım. Tamam. İlk defa bir bölümde yenildim. Boss bölümü yenilince arkadaşlar wear alamıyorsunuz. O yüzden amorti gününüz belki 8'den 10'a 11'e uzayabilir. Bu tabii ki de tamamıyla sizin klaslarınızla alakalı ama 3'ten azalırsanız ben çok bir ihtimal vermem. Boss'u bekleyeceğim bu sefer skill'leri kullanmak için. Şuraya bir tane kullansak mı? Yok, kullanmayalım. Hatta bir tane kullanmak mantıklı olabilir mi?
Bir tane kullandım arkadaşlar. Daha fazla damage yememem lazım. Oo, bu ne ya, her yerden su. Boss gelmeyecek herhalde bu sefer ya. Boss'a bir kez öldük diye boss gelmiyor galiba. Anlamadım ama. Devam o zaman, skill'leri kullanalım. Yapacak bir şey yok yani. Ha, geliyormuş arkadaşlar, öyle bir şey yokmuş. Şu arka slotları da indirmek için ama arka slotları indirsin skill'imiz. Biz de boss'u hızlı keselim diye attık da abi bu bölüm ne ya böyle? Evet, bu bölümü yine geçemedik galiba. Evet, mana yetmediği için yine bu bölümü geçemedik. Evet, bu bölümde takılacağız arkadaşlar. Bu bölümde takıldığımız için Adventure devam etmiyoruz. Mesela Challenge giriyoruz. Challenge'da char'larımızı güçlendirmek için item kasıyoruz. Challenge'da ama W alamayacaksınız. O yüzden ona göre bir amorti gününüz uzar ama char'larınızı güçlendirip diğer bölümleri de kazanabilirsiniz. Direkt challenge girdim göstermek için size. Yani challenge'da da böyle giriyorsunuz ama wear alamıyorsunuz ama dediğim gibi burada char'larınızı güçlendirmek için videoda da yenilmem yani, o kadar bölüm yenilmedim ama size zorluklarını da göstermem iyi oldu. İleriki bölümlerde yenilebilirsiniz. Yani amorti süreniz 10-11 güne uzayabilir. Tekrardan söylüyorum. Ama bu bile çok küçük çünkü ayın 15'inde coin çekeceğiz. Bence 10-11 gün şu anki meta oyunlar içinde çok iyi duruyor. Şöyle atalım bari. Her türlü farklı yaratıklar da var. Yani bence iyi duruyor. Oyunun en güzel yanı benim için. Burada da mı boss var oğlum? Her yerde boss. Şu boss'u hemen bir keselim. Tamam. Her bölümde boss yok bu arada. Şansa boss'lu bölümler videoya denk geldi. Güzel de oldu. Hani oyunun zor olduğunu da görün. Zorlu şeylerin geldiğini de görün. Sadece kolay şeyler gelmiyor. Zorlu şeyler de gelebiliyor. Şunları bir keselim. Güzel. Bunları da kestik. Gördüğünüz gibi artı basma itemleri aldık. Level basma itemleri. Char'ımızı upgrade'leyebiliriz. Ben zaten bunları videosunu yapacağım. 4 enerjim kaldı bugünlük. 1140 W kastım abi bugün. 1140 W'da ne kadar ediyor bakalım hemen. 1140 yapalım. 1140. Evet, bugün 20 dolar almışım. Yani 160 dolarla girseydiniz 8 günde amorti ederdiniz. Hadi günlük 15 dolar yapsanız atıyorum 10 gün amorti oluyor gibi gibi. Yani her türlü maksimum 10-11 günde amorti edeceğinizi düşünüyorum. Oyunun en güzel yanı desteğini Binance gibi bir şirketi arkasına almış olması. Binance'da NFT'ini satmış olması ve aynı zamanda grafiğini görüyorsun. Yani burada coin grafiğinin görünmesi bile büyük bir şey. Pocoin'de coinlerini inceledik. Oyuna nasıl gireceğimizi söyledik. Twitter'larında da biraz büyük bir hype var. Biraz bot basılmış ama her oyuna bot basılıyor. O yüzden bunun için hani bir yorumda bulunamayacağım. Oyunumuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Söylemediğim bir şey var mı? Söylemediğim bir şey yok galiba. Oyuna nasıl para atacağınızı zaten MetaMask üzerine bu coin'den aldığınız zaman, coin'de buradan entegre ettiğiniz zaman, import tokens yaptığınız zaman çok rahat bir şekilde Marketten alabiliyorsunuz. Marketinden alacaksınız, kutuları açacaksınız. Onu da biliyorsunuz zaten. Dediğim gibi Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Twitter'dan dün yazdım bu oyuna başladığımı. Dediğim gibi Twitter'da önceden atacağım böyle tweetlere. Önceden söyleyeceğim. Buradaki tweetimde dün gece atmıştım. Binance'ın NFT satışlarını desteklediği Warena'ya başladım diye. Oradan da beni takip edip bildirimleri önceden alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.